Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta ücretsiz altı adet buffie linkini bu videoda sizlerle birlikte paylaşacağım. Onun da dışında arkadaşlar videonun ilerleyen dakikalarında güzel çekiliş haberlerinden bahsedeceğim. Ve son olarak da bugün hesabımı tam anlamıyla maxlayacağım. Güzel bir video olacak. Hem çekiliş hem ücretsiz ödül hem hesap maxlama. Bu yüzden videonun başından sonuna kadar izlemeyi mutlaka unutmayın diyorum. Geçen gün biliyorsunuz ki ücretsiz Skadi Jessie veren linkler dağıtmıştım arkadaşlar videoda. Bu sefer de Supercell'in bana vermiş olduğu altı tane buffie linkini dağıtacağım. Dağıtmak için sizlerden yine bazı hedefleri tamamlamanızı istiyorum. Öncelikle ilk hedef aslında direkt tamamlandı. Nasıl oldu abi? Videonun bildirimine tıklayan ilk kişi artık o kimdir bilmiyorum. Şu anda yorumların en üstünde bir tane buffie linki sabitli. Kanalın bildirimlerini açan herhangi bir kişinin ben o Buffy'yi almasını istiyorum. Muhtemelen şu anda da zaten yani ben bunları söylerken çoktan o link alınmıştır bile. Şimdi şöyle size linkleri de göstermek istiyorum. En son Skadi Jessie videosuna üç bin like gelmesi gerekiyordu. Son linki atmadım orada sadece. Burada da altı tane buffie linkimiz, hepsi sizi bekliyor. Ben kendi hesabımı almayacağım. Zaten kaynak olarak çok fazla kaynak var. Dedim o yüzden hepsini size dağıtayım. İlk buffie şu anda sabit yorumda var dedik. İkinci Buffy'yi arkadaşlar beş yüz like dağıtacağım. Üçüncü Buffy'yi bin like dağıtacağım. Dördüncü Buffy'yi bin iki yüz elli like dağıtacağım. Beşinci Buffy'yi bin beş yüz like dağıtacağım. Altıncı Buffy'yi de iki bin like'da yorumlara sabitleyeceğim. Bu şekilde tüm Buffy'leri dağıtmış olacağız. Onun da dışında arkadaşlar son kez şu Jessie'yi de göstermek istiyorum. Jessie videosunu şu anda ekrana ben koyarım. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz arası like vardı. Eğer onu da bu videoyla birlikte hemen üç bin like'a getirirseniz oraya da o kostüm linkini sabitlerim. Elimde son bir Jessie kaldı. Zaten size burada da gösterdim yani. Son bir Jessie'miz kaldı. Bu altı taneyi de dağıtacağım. Hala o videoya like atmayanlar varsa da like'ını atsın diyorum ve bütün ödülleri buradan dağıtmış olalım. Ve arkadaşlar ben şimdi çekiliş kısmına gelmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Brawl Pass çekilişleri her sezonla birlikte yapıyoruz. Çekilişlere katılmak için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz zaten. Onları birazdan söyleyeceğim ama beraber bir zam gelmeden ben Brawl Pass Plus da satın almak istiyorum çekiliş yapabilmek için. Abi toplamda ben beş tane Brawl Pass Plus alacağım. Bunların hepsini de sizlere dağıtacağım yeni sezonlar geldikçe. Bir tanesinin çekilişini zaten yeni sezon başlangıcında yapacağımı söylemiştim. Diğer Brawl Pass sezonlarında da yani toplamda beş sezonda beş tane Brawl Pass'i dağıtacağım. Bunu da isterseniz bir satın alalım. Almadan önce buraya tabii ki slorien yazıyorum. Bu şekilde beş adet Brawl Pass Plus'ımı aldım arkadaşlar. İlerleyen sezonlarda hepsinin de çekilişini yapacağız. Bu çekilişlere katılmak için de her seferinde aynı şartlar var. Bu yüzden ben size şimdiden söyleyeyim. Kanala abone olup videoya beğeni atmak. Onun da dışında beni Instagram'dan takip etmek. En önemlisine de gelelim. Bunlara katılmak için tabii ki de marketin E S A kısmından içerik üyesine destek kısmında slorien yazmak arkadaşlar. Tüm bunları yapanlar arasında bu Brawl Pass'leri her sezon dağıtmaya devam edeceğim. Şimdi size çekilişler için Brawl Pass Plus satın aldım. Kendi hesabıma da ben yine aynı şekilde stok yapmak istiyorum. Bunun fiyatı artacak zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden ben maksimum sekiz tane alınıyor diye biliyorum.
Şu anda hesabın içerisinde bir tane olduğu için sanırım sekizinciyi vermiyor. Tamam, ben de kendi hesabıma yine yedi tane Brawl Pass Plus alacağım. yedi ay boyunca en azından birazcık daha indirimli bir şekilde almış olayım. Yine zaten buradan da kod olarak Slorien'i destekliyorum abi. Buradan onaylayacağım. Eğer siz de stok yaparsanız mutlaka slorien yazmayı unutmayın. Şöyle bir ödememi de yapıyorum. Oyunun içerisinden yedi tane Brawl Pass Plus da hesabımıza gelmiş oldu. Ha, ben de zaten bir tane varmış arkadaşlar. Şu anda buradan bir bakayım dedim. Toplamda sekiz tane stok yapabiliyorsunuz. Yani sekiz taneye kadar siz de isterseniz alabilirsiniz zam gelmeden. Şimdi artık hesabı maxlama kısmına da ben bir geçmek istiyorum. Bu videoyu bekledim abi. Bak bir tane ücretsiz vardı. Ona tıkladım. Onun dışında hiçbir şeye tıklamadım. Abi direkt ver. Zaten hepsini satın alacağım ben. O yüzden yok sağa kaydırayım, yok sola kaydırayım. O işleri geçiyorum hemen. Çünkü hepsini alacağız abi. Sağa sola kaydırıp ne yapayım? Zaten bana ver bunları. Benim yeterince altınım ve güç puanım var. Kendim için dediğim gibi Buffie linkini tıklamadım, almadım. O kadar güç puanımız, o kadar altınımız var. Onlardan siz yararlanın istiyorum. Şimdi ne geldi? Emz geldi. Ne geldiğinin de önemi yok hocam. Geç bunları. Geç bunları hocam. Hemen al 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 al. Bas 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 bas. Ver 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 ver. Abi şey konusunda çok kararsızım. on bin mücevhere Buffie Pet'i alıyoruz ya. Şimdi almak istiyorum. Hani almakta bir sıkıntı yok. Var arkadaşlar, yani yeterince mücevher hesabının içerisinde bulunuyor. Sıkıntı ne biliyor musunuz? Ben bu güncellemede altı tanesini aldım. altmış bin verdim. E sonraki güncellemede yine altı tane gelecek. O zaman ne yapacağım? Mücevher bitecek direkt yani. Öyle bir saçmalık var. Kafam sadece oraya gidiyor. Şu an hepsini alabilirim. Hiç problem yok. Sonraki güncellemede ne yapacağız? Çok kararsızım. Yani bu videoda bir iki üç tane alabilirim. Bir denemek istiyorum. Onu da bir on bin de çok pahalı işte ya. Hani hala çok kararsızım ya. Ne yapacağım konusunda inanılmaz bir kararsızlık var. Şu anda ne diyeceğimi bile bilmiyorum. Ama sanırım bu videoda alacağım gibi ben arkadaşlar ya. Hani mücevheri de bir şekilde satsınlar abi. Bütün karakterlerin yani biz on bine alacaksak ben o mücevheri nereden bulayım? Benim o mücevheri bulmam için bir yerlerden bir şeylerden de vermen lazım. Alalım ya. Alalım. Ben kendimi şu anda gazladım. Tamam. Şu öncelikle bir Buffy'leri bitirmemiz lazım. Toplamda on sekiz tane var. Yani ne geldiğine dahi ben bakmıyorum. Hesabı maxlayacağız dedik. Bu hesap maxlanacak abi. Her şey çatır çutur alınacak. iki bin altın, güç puanı artık her neyse yani. Hepsi verilecek abi. Gel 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 gel. Sıradaki gel. Ne açıyoruz bakalım şöyle bir açmak için dokunduk hemen ve buradan Shelly'nin aksesuar Buffy'si geldi. Kaynaklara da en son bir bakalım. on tane olmuş bu arada, tamam. Hocam gel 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 gel. Daha toplamda sekiz tane daha var. Biraz hızlı abi. Biraz hızlı. Heyecanım yok çünkü hepsini alacağım için yani bir içimde heyecan oluşmuyor. Spike'ınki de geldi. yedi tanemiz kaldı artık.
En son kaç altın güç puanı kalacak acaba? O da önemli arkadaşlar. O da önemli. Şu anda markette güç puanı falan da satıyor altınla birlikte. Ama benim hesabımın herhangi bir şekilde güç puanına ihtiyacı yok zaten. Yani altında güç puanı falan satın almayı şu anda düşünmüyorum. Yani toplamda baktığınız zaman kaç karakter var? yüz tane karakter var diyelim. He, yüz karakter için tabii altı bin güç puanıyla çarptığınız zaman altı yüz bin güç puanı yapıyor da o yüz karaktere T ne zaman gelecek? Yani o güç puanlarını ben şu anda biriktiriyorum zaten. Yani hani çok da bir problem yok. Güç puanı açısından sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Altın her zaman daha fazla sıkıntı oluyor bir şekilde. O yüzden o dönüşümlü teklifler var ya, ben onları almayı düşünmüyorum. Yani hesapta o konuda bir problem yok. Şöyle artık hadi bir bitirelim be. O kadar gevezelik ettik. Bir şeyler söyledik. Artık şu Buffy'ler bir bitse mi be? Heyecanım yok yani. Dediğim gibi arkadaşlar hepsini zaten aldığım için nasıl bir heyecan olsun ki? Hepsini aldığım için dediğim gibi herhangi bir heyecan oluşmuyor. on altıncı mısın sen? Kaçıncısın kral? Ne geliyorsun? Hiper Buffy'sin, Mortis'in. E, bu arada şöyle bir fikrinizi de beyan edeyim. Normalde başlangıçta beni o kadar çok rahatsız etmemişti ama Buffy'ler biraz beni rahatsız etmeye başladı. Yani karakterlerin bazıları inatla ölmüyor. Hani Emz özellikle çok sinir bozucu hal almaya başladı. Bilmiyorum buna bir dengeleme mi getirecekler? Ne yapacaklar? O konuyu bilmiyorum ama sanki bir şeyler yapılması gerekiyor gibi duruyor arkadaşlar. O işte artık Supercell'de, yani ne diyeceğimi tam olarak da bilmiyorum. Son olarak da Spike'ın aksesuar Buffy'sini almış olduk. Her şeyi şu anda aldım. Mücevher Buffy'leri kaldı arkadaşlar. Yani şu anda altı tane mücevher Buffy'sini alacağım. Neden ben gaza geldim bilmiyorum. Sonraki güncellemede yine gelecek. Bak sonraki güncellemeye bile yetmeyecek bu arada. Yani şu an yüz K vardı gördüm. altı tane aldığımız zaman o Mortis'e geldi lan. Güzel. Sonraki güncellemede kırk K kalacak abi. Daha sonrasında yine alamayacağım yani. Değişen bir şey olmayacak belki de. Neyse birazcık daha mücevher toplayıp onlardan da biraz alırız. Ya hocam çok fazla ko- kostüm koleksiyonumuz var. Bunları da yapmamız lazım galiba arkadaşlar ya. Bunları da o yüzden yapmamız lazım. Ben gereksiz de bir gaza da geldim. Hesabı max yok, max diyoruz dediysek de maxlayalım yani abi. Onun bir hakkını <laughs> vermemiz lazım. Ne geliyor kral? Oo, Frank'e geldi. Tamam, Frank'i de şuradan almış olduk. Pahalı gözüküyoruz hocam. Çok pahalı gözüküyoruz. Görünüşümüz inanılmaz pahalı. Spike mı kaldı? Ne kaldı? Emze de çıkarmadık sanırım. Ver bakalım bir. Ne vereceksin? Yine hepsine... Aha Spike evet. Yani yine hepsini alacağımız için yine herhangi bir heyecan yok. Yani bir tanesini yakalamaya çalışıyor olsam çok heyecanlı olurdum. Ama yok yani. Ver hocam. İki tane kaldı. Mücevherlerin içinden geçtik. Neden böyle bir şey yaptığımı gerçekten hala ben bile bilmiyorum. Tamam hocam ne geldin? Tren gelmiş. Hocam Emzinki niye böyle ya? Anlamadım. Neyse tamam. Hocam sen de geldin. Okey. Son ne kalmış? Colt kalmış abi. Colt karakterinin de şuradan mücevherle birlikte görünüş petini alalım. Gel. altmış bin mücevher.
Görüşürüz güle güle. Hala like atmadıysan bu videoya şu anda bence hak ettik gibi ya arkadaşlar. Ya hak ettik gibi be. Evet, burayı tamamladık arkadaşlar. Yani artık makineden alabilecek hiçbir şeyim yok. Bütün hiperler, buffy'ler, zartlar, zurtlar her şey alındı. Kaynak abi ilk bayağı uzun zamandır kırk bin mücevhere düşmüyordu. kırk bin mücevhere düştük. iki yüz bin altınımız var şu anda. Güç puanı da yüz altmış binde. Bu arada burada ne var ya? Şunu da bir alalım. Ha, bir tane görev tamamlamışız. Onu da bir aldım. Şöyle bir de star hediyelerimiz falan da var arkadaşlar. Buradan da ben yine bir şeyler çıkartmak istiyorum. Aynı şekilde aşamalıda da var. Aşamalı kısmındaki ödülleri de toplayacağım. Bu video için zaten hepsini bekletiyordum. O yüzden alalım beraber. Destansı, kredi. Tamam, güzel. Şöhreti de bir ara uzaylı yaptığımız bir video gelecek. Onun için çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir de aşamalı kısmına geçelim. Kademe ver bana. Kademe isterim bu arada. Mücevher verdi, tamam. Elmaslar çok önemli. Her zaman en sevdiğim. En sevdiğim ver. Star hediyesi bir gelsin. Gizemli çok güzel. Mücevher ver. Artık mücevher istiyorum yani. Öyle bir durum var. Mücevher neden istenmesin ki kardeşim? Bir sürü mücevher harcadık. Artık hesaba kredi de lazım. Her zaman lazım. Mücevher de lazım. Ver şöyle şu elmasları. Alalım abi. Aşamalı. Mücevher mi? Adamsın. yüz biraz azmış ama neyse. Kademe ver bir tane de. Tamam, bundan da mücevher verdi. Son star hediyemi de açıyorum. Buradan Ender verdi abi. Güç puanı çıktı. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken de keyif almışsınızdır. Hızlı bir şekilde like'ları atın. Bir önceki videoyu da üç bin like'a getirin. Tüm ödülleri hemen yorumlarda sabitleyeyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.